altmış bir yaşındaki şarkıcı, sunucu Seda Sayan, uzun yıllardır televizyonlarda gündüz kuşağı programlarıyla gündeme geliyordu. Sunuculuğunu üstlendiği Sabahın Sultanı Seda Sayan isimli yapım izleyiciler tarafından yakından takip ediliyor. Gündüz kuşağında yayınlanan Seda Sayan'ın bu yapımı yasaklandı. Çıkan haberlere göre Seda Sayan'ın eşi hızla programa gelip Seda Sayan'ı alıp götürdü. Kamera arkasında Seda Sayan'ın başına bakın ne geldi. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız dostlarım. Star T V ekranlarında hafta içi her gün saat dokuz kırk beşte yayınlanan ve izleyicilerin büyük bir ilgiyle takip ettiği Sabahın Sultanı Seda Sayan programı yirmi üç Ağustos tarihinde beklenmedik bir şekilde yayından kaldırıldı. Bu ani değişiklik programın sıkı takipçileri arasında büyük bir merak uyandırdı. Peki Seda Sayan neden ekranlarda yer almadı? Programın yerine aynı günlerde Songül Karlı ve Uğur Arslan'ın sunduğu Sana Değer programı yayın akışına dahil edildi. Star T V yönetimi tarafından bu değişiklikle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken kulislerde farklı iddialar dolaşmaya başladı. Ortaya atılan haberlere göre Seda Sayan'ın programı bırakmasının ardında sağlık nedenleri olabilir. Söylentilere göre ünlü sanatçı hamile kaldı ve bu süreçte programın yoğun temposu onu oldukça yordu. Bu durum eşi Çağlar Ökten'i harekete geçirdi ve hatta ünlü sanatçı Çağlar Ökten, Seda Sayan'ın bu yoğun tempodan uzaklaşmasını istedi. Hatta programın bir yayını sırasında stüdyoya geldiği ve Seda Sayan'ı alıp götürdüğü ortaya çıktı. Bu ani müdahale sonrasında Seda Sayan'ın sağlık kontrolleri için Kıbrıs'a gittiği konuşuluyor. Ancak bu söylentilerin henüz tam gerçek sebepleri açıklanmadı. Ne Seda Sayan'dan ne de Star T V'den konuyla ilgili resmi bir açıklama gelmedi. İzleyiciler ise programın akıbetini merakla bekliyor. Seda Sayan, uzun yıllardır televizyon dünyasında güçlü bir yer edinmiş ve büyük bir hayran kitlesi kazanmış bir isim. Bu nedenle programın akıbeti hakkında yapılacak resmi açıklama birçok kişi tarafından yakından takip ediliyor. Sabahın Sultanı yeniden ekranlara dönecek mi yoksa Seda Sayan televizyon kariyerine ara mı verecek? Tüm bu sorular ilerleyen günlerde yanıt bulacak gibi görünüyor. Estetik ameliyatları, özel hayatı ve sosyal medya paylaşımlarıyla gündemden düşmeyen Seda Sayan, bu kez dört milyon dolarlık villasıyla konuşuluyor. Çağlar Ökten ve Seda Sayan'ın aşk yuvasını görenler hayran kaldı. Daha önce oğluna aldığı lüks daireyle adından söz ettiren Sayan, sosyal medya hesabı Instagram'dan yeni evini takipçileriyle paylaşmıştı. Her yeri zevkle döşenmiş olan lüks ev sosyal medyayı salladı. Türkiye'nin emlak zengini sanatçıları arasında sayılan Seda Sayan evlendikten sonra Gayrettepe'den Boğaz'a taşındı. Villayı komple yenileyen ve çatısı dahil her yerine tadilat yaptıran Seda Sayan'ın inşaat biter bitmez Gayrettepe'deki evinden buraya taşındığı söyleniyor.
Seda Sayan, geçen yıl kendisinden yirmi beş yaş küçük meslektaşı Çağlar Ökten ile sürpriz bir şekilde dünya evine girmişti. Oğlu Oğulcan Engin'in katılmadığı düğün olay yaratmış, magazin gündemine damga vurmuştu. Mutlu birliktelikleriyle göz dolduran çift, sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlar ile sık sık adlarından söz ettiriyor. Herkesin ilişkilerine kısa sürer gözüyle baktığı çift, geçen günlerde evliliklerinde ikinci yılı doldurdu. Türk televizyonlarının sevilen ismi Seda Sayan, genç eşi Çağlar Ökten ile arasındaki yaş farkı nedeniyle sosyal medyada yapılan yorumlara adeta isyan etti. otuz üç yaşında olduğunu belirten Ökten ile evliliği hakkında yapılan eleştiriler Sayan'ı çileden çıkardı. Sayan ikinci sayfa programına gönderdiği mesajda, "Çağlar'a yaşı küçük deyip durmasınlar. on bir yaşında çocuk sahibi adam. Nasıl küçük yaştaki diye bahsedilir," diyerek tepkisini dile getirdi. Sosyal medyada hızla yayılan bu mesaj hem destek hem de alay konusu oldu. Ancak asıl dikkat çeken bu açıklamanın ardından Sayan'ın yaşıyla ilgili sosyal medya kullanıcılarının gösterdiği reaksiyondu. Takipçileri Sayan'ın bu çıkışına karşı gülücük emojisiyle dalga geçti ve oğlun yaşında şeklinde yorumlarla eleştirilerini sürdürdü. Sayan'ın yaş farkı konusundaki bu hassasiyeti sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Öyle görünüyor ki Seda Sayan'ın yaş farkı tartışmalarına karşı duruşu gündemden kolay kolay düşmeyecek. Bu evlilikle ilgili yapılan yorumlar ünlü sanatçının hayranlarını ikiye bölerken Sayan'ın bu konuda daha fazla açıklama yapıp yapmayacağı merak konusu oldu. Seda Sayan yaptığı evliliklerle magazin gündemini sallayan isimlerden biridir. Peki Seda Sayan kaç kez evlendi? Günümüzde Çağlar Ökten ile evli olan Seda Sayan yedi kere evlilik yapmıştır. Seda Sayan'ın eşleri şunlardır. İlk evliliğini bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapan ünlü ismin ilk eşi Rıdvan Kılıç olarak karşımıza çıkmaktadır. Ancak bu birliktelik yedi ay sürmüş ve aynı sene boşanma kararı alınmıştır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk eşinden boşanan Seda Sayan, ikinci evliliğini bin dokuz yüz doksan yılında yapmıştır. Seda Sayan'ın ikinci eşi, ünlü futbol yorumcusu Sinan Engin'dir. Ancak ünlü çiftin birlikteliği beş yıl sürmüştür ve bin dokuz yüz doksan beş yılında yolları ayrılmıştır. Sinan Engin ile olan birlikteliğinin ardından Mahsun Kırmızıgül ile ilişkiye başlayan Seda Sayan, ünlü türkücü ile evlenme aşamasına kadar gelmiştir. Ancak dünya evine girmemiştir. Mahsun Kırmızıgül ile olan ilişkisine son verdiği sene, üçüncü kere evlenen Seda Sayan, Soner Yapçacık ile bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünya evine girmiştir. Ancak bu evlilik de uzun sürmemiş, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında boşanma ile sonuçlanmıştır. iki bin yılında tekrar evlenen Seda Sayan'ın dördüncü eşi Tuncay Kıratlı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Ancak bu evlilik de uzun sürmemiştir. Bu kapsamda Seda Sayan iki bin bir yılında Tuncay Kıratlı ile boşanmıştır. Duygusal hayatına bir süre ara veren Seda Sayan, iki bin dört yılında tekrardan evlenmiştir. Ünlü ismin beşinci eşi ise ünlü futbolcu Hakan Şükür'ün kardeşi olan Gökhan Şükür'dür. Ancak bu evlilik de bir sene sürmüştür. Seda Sayan bu evliliğinin ardından Nihat Doğan ile ilişkiye başlamıştır. Uzun süreli birliktelik sonucu nişanlanan ünlü çift evliliğin eşiğinden dönmüştür. iki bin sekiz yılında altıncı kez nikah masasına oturan Seda Sayan, ünlü Türk halk müziği sanatçısı Onur Şan ile iki bin sekiz yılında evlenmiştir. Bir süre magazin gündeminden düşmeyen düğün Çırağan Sarayı'nda gerçekleşmiştir. Nikah ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş tarafından kıyılmıştır. Seda Sayan ve Onur Şan evliliği iki bin on tarihinde boşanmayla sonuçlanmıştır. Bu evliliğin ardından adını kimseyle duymadığımız Seda Sayan, uzun bir süre duygusal ilişkilere ara vermiştir. Ancak geçtiğimiz yıllarda kendinden yirmi beş yaş küçük sevgilisi Çağlar Ökten ile bir ilişkiye başlamıştır. Bu kapsamda yedinci evliliğini yapan Seda Sayan eşi Çağlar Ökten ile olan birlikteliğini iki bin yirmi iki yılında yapılan bir nikah ile resmiyete taşımıştır.